Nicolas Maduro'nun fotoğrafını paylaşıp Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tehdit etmeye kalkıştı. Yurt dışında bulunduğu her fırsatta ülkesini şikayet eden CHP Genel Başkanı Özgür Özel yine bir skandala imza attı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Venezuela'daki gelişmeler üzerinden mesnetsiz iddia ve iftiralarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef aldı. Özel, Amerika Birleşik Devletleri tarafından kaçırılan Venezuela lideri Nicolas Maduro'nun fotoğrafını eklediği paylaşımıyla hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sonun Maduro gibi olur tehdidinde bulunmaya yeltendi, hem de emperyalist odaklara ben buradayım mesajı verdi. Özel'in bu çıkışına İletişim Başkanlığı ve AK Parti'den sert tepki geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran, CHP Genel Başkanı Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan sorumsuz ve nezaketten uzak üslubunun daha bir gün önce ifade ettiği kutuplaşmadan çıkalım söylemiyle açık bir çelişki içinde olduğunu belirtti. Duran, Özel'in dili hakikati değil, öfkeyi ve çarpıtmayı yansıtmaktadır ifadelerini kullandı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Venezuela'daki olayı siyasi provokasyona dönüştüren CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e sert tepki gösterdi. Özel'in ve muhalefetteki kimi genel başkanların dünyayı sarsan bir olay karşısında akıllarına ilk gelenin Cumhurbaşkanımıza dönük niteliksiz sözler söylemek olması son derece vahim ve sağlıksızdır, diyen Ömer Çelik, muhalefet odakları dış politikada tek bir olayı bile yönetmemiştir. Böyle bir tecrübeleri yoktur. Dış politikadan anladıkları tek şey Türkiye'yi şikayet etmek, gelişmeleri ancak iş işten geçtikten sonra anlamak ve kriz yönetmeyi retorik üretmek zannetmektedir. Türkiye'de muhalefet niteliksiz ve dar siyaset koridorlarına sıkışmamalıdır ifadelerini kullandı.